Hoş geldiniz Futbol Gecesi'ne. Nihat Kahveci, Ayhan Akman ve Alp Pehlivan'la karşınızdayız. Lazio Udinese maçını canlı yayında ekranlara getirdik. O nedenle biraz geç başlıyoruz programa sevgili seyirciler. Beşiktaş Karagümrük'ü, Fatih Karagümrük'ü deplasmanda 1-0 mağlup etti. 8 maç sonra deplasmanda kazandı. Konya'da duygusal dakikalar vardı, duygusal görüntüler vardı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bir kez daha ailesine, sevenlerine ve Konyaspor'a başsağlığı dileyelim, sabırlar dileyelim. Ahmet Çalık anıldı ve böyle tüylerin diken diken olduğu dakikalara sahne oldu Konya. Ve Konyaspor'da Adana Demirspor'u 1-0 mağlup etti. Gündüz, yani daha erken başlayan maçta da Gaziantep Yeni Malatya maçı vardı. Yoğun bir kar yağışı ve devam edemedi mücadele. Bugün biraz kısa yapacağız yayını. Kısa net kısa net yorumlar alacağım yorumcularımdan. Ardından özetler gelecek. Özetleri de ekranlarınıza getireceğiz. Açılışın ardından genel konuşmaya başlayalım. Beşiktaş 8 maç sonra deplasmanda kazandı.
Deplasman demeyelim. <clears throat> Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Yani İstanbul dışı deplasman dediğimiz şimdi demeyelim.
Yok, sonuçta deplasman tabii ki de hani şöyle bir ironi yapayım dedim. İstanbul içinde Önder Hoca geldiğinden beri Beşiktaş adına bir sıkıntı yok. İyi oynuyor, kötü oynuyor. Ama skorlara baktığımızda Göztepe galibiyeti, Gaziantep galibiyeti, Kayserispor galibiyeti, Fenerbahçe deplasmanı İstanbul içi yine beraberlik, Karagümrük Olimpiyat Stadı deplasman ama yine İstanbul içi galibiyet. Baktığında genel anlamda Önder Hoca ile Beşiktaş İstanbul'da çok başarılı. Bugünkü futbola gelince ikiye bölmek istiyorum maçı. 63 dakikalık Beşiktaş performansı, son 30-32 uzatmalarla 35 dakikalık Karagümrük performansı olarak. İlk 63 dakikada Beşiktaş 2'yi 3'ü de bulabilirdi. Batshuayi ile pozisyonlara girdi, Larin'le pozisyona girdi. Bu arada Caner'in yaptığı hareket net penaltı. Çünkü Caner'in karakterini çok iyi tanıyan biri olarak ki Ayhan Hocam da iyi tanır, çok beraber zaman geçirmişizdir. Aynaya bile baksa normalde kendisiyle bile tartışabilen, itiraz edebilen bir Caner Erkin o pozisyonda neredeyse hakeme bile itiraz etmemesi pozisyonun bence ne kadar net olduğunun kanıtıydı. <clears throat> Beşiktaş beklenilen oyunu gösterdi mi? Şahsen göstermedi derim. Çünkü sahanın içine baktığında ben Pjanic'i gördüm mü? Larin'i gördüm mü? Ghezzal'ı gördüm mü? Oğuzhan'ı gördüm mü? Josef'i gördüm mü? Bek'te Rosis'i, Rıdvan'ı gördüm mü? Daha iyi bir futbol beklerim Beşiktaş'tan. Çünkü zamanında göstermiş oldukları, çok üst düzey oynamış oldukları maçlar olduğundan dolayı.
Ama enteresan bir şekilde Karagümrük ilk 60 dakikalık bölümde çok temposuz, belki o Farioli döneminden kalan alışkanlığından dolayı topu alanın 2-3 kere dokunup yavaş pas trafiği yaptığı, çok hareketli oyuncuların olmadığı orta sahada ön tarafta ki iki tane önemli de eksiği vardı. Pesic kulübedeydi ama sakatlığı ve takımın beyni de Biglia olmamasından dolayı da.
Bu sezon şuna bağlayayım, ek yapayım, bölmek istemedim ama en düşük bu sezon pas yüzdesine sahip olduğu ve az sayıda pas yaptığı ilk yarıymış Fatih Karagümrük.
Evet. Evet.
<clears throat> Onu belirtelim.
Şimdi temposuz bir takımdı ama şimdi Volkan Hoca geldi.
Hoca değişimi.
Evet, bu kaçıncı maçı? Ya 4 ya da 5 oralarda sayı.
Yok, 5 olmadı. 3 galiba.
Yani oralarda bir Farioli döneminden gelen alışkanlık, o ağır tempo, topa sahip olayım, %70'le oynayayım temposu ister istemez oyuncularda alışkanlık yapmış.
Bakalım.
Böyle topu alan çok eveleyip geveledi. Hareketlilik de olmayınca bir türlü tempo yakalamadı. Topun arkasına geçersin ama Beşiktaş takımı geldiğinde Batshuayi, Ghezzal'ıyla, Larin'iyle o aktif alanda bir sert baskı yaparsın. Onu da yapmayan bir Karagümrük vardı. Ama ikinci yarı 60. dakikadan sonra özellikle ön tarafta Emre Mor biraz hareketlendi.
Göztepe maçında gelmiş bu arada. Göztepe maçında kazandığı ilk maçta Volkan Demirel var.
Arveladze'nin oyuna girmesiyle sonra hareketlendi. Ön tarafa doğru biraz tempoyu arttırdılar. O bölümde de hava soğuk olmasına rağmen, maçın içinde çok adını duymamamıza rağmen Ersin faktörü önemliydi. Kritik kurtarışlar yaptı. Beşiktaş öyle ya da böyle bugün maç fazlasıyla ligde 3. sıraya geldi. <clears throat> Ama Önder Hoca döneminde özellikle bu maçta şunu sezimledim. Beşiktaş'ın kondisyonu zayıf. Temposu düşmüş. Bunu son 35 dakikalık bölümde net gördük. Bu arada o bölümde tempoyu kim arttırabilir? Kulübeden giren oyuncular. Ama maalesef Güven'in performansı bugün kötüydü. Gökhan Töre'ye hiçbir şey söylemek istemiyorum. Kalitesine çok güvendiğim bir oyuncu. İyi oynadığında sana maçlar kazandırabilecek bir oyuncunun neredeyse korner bile atamayacak hale gelmesi beni şaşırtan bir durum.
Peki biz burada beraber yayın yapmıştık. Çaykur Rizespor Beşiktaş maçı. Açılışım şöyleydi. Bu sezon izlediğimiz en keyifli maçlardan biriydi. Bu maç için de yani ben izlerken sıkıldım. Birçok izleyici de, Beşiktaşlı taraftarlar da, birçok izleyici de sıkılmıştır maçı izlerken. Ayhan Akman. Yani keyifsiz bir maçtı.
Evet.
Keyifli bir maç değildi.
Evet, evet. Çok keyifli değildi. Ya beni en çok şaşırtan Beşiktaş'la ilgili ya öyle bir kadroları var ki geçen seneden de hani şampiyon kadrodan da bir tane oyuncusu Aboubakar'ın eksiği hani diyebiliriz. Ana eksiklerden bir tanesi o diyebiliriz ama çok şampiyon olan kadronu koru. Onun üzerine hamlelerini yap. Onun üzerine doğru hamlelerde hani o gün itibariyle hep konuştuğumuzda gerçekten doğru hamlelerde oldu. Hani Pjanic kim hayır diyebilir? Pjanic gibi futbol aklı, futbol devlerinde oynayan, Juventus'ta, Barcelona'da oynayan birisini de alıyorsunuz. Hani daha çok ümit ettiriyor, daha da iyi olabileceğini. Sonra Batshuayi geliyor. Hani Batshuayi de hani Aboubakar'la hani ben hiçbir döneminde şunu söylemeliyim. Aboubakar bence üstündü ama Sonuçta aldığınız oyuncu da Chelsea'den oyuncu alıyorsunuz ve orada da iyi işler yaptı zaman zaman bölüm bölümde iyi oynayan bir takım. Belçika milli takımında da zaman zaman oynayan bir oyuncu. Aboubakar kalitesi değil ama size gene atabileceğini umuyorsunuz. İşte 20'ler, 15'ler, 20'ler, 30'lar belki ne bileyim çok beklentisi
Ama pozisyon alması, Nihat Kahveci ile onu konuştuk. Alp abi de katılır büyük bir ihtimalle diye tahmin ediyorum. Pozisyon almasında hiçbir sıkıntı yok. Mesela pozisyona giriyor, iyi yer tutuyor, savunma arkasına kaçıyor ya da pas alma trafiğinde hiçbir sıkıntısı yok.
çok güzel. Neyi eksik?
Zaten final vuruşunda üst düzey olsa buraya gelir miyi tartıştık biz mesela.
Neyi eksik? Tamam. Mesela gol oranları hep düşük değil mi? Çok gol atamayacağı belli. Yani oyuncunun yapı itibariyle çok dağılan, çok başka yerlerde oynamayı seven, hani ceza sahası içine çok da girmeyen, yani hani klasik 9 dediğimiz oyuncu değil. Daha çok geziyor, gidiyor, oyunun içine katılmaya çalışıyor, orta sahaya gidiyor, kanatlara evriliyor. Bu kadar kendi mevkiinizden uzak kalırsanız o gol oranınız zaten düşecektir. Yani Batshuayi ile ilgili benim ana düşüncem bu. Ama şu Beşiktaş takımını düşündüğüm zaman ya geçen sene işte Rıdvan'la N'Sakala mesela değil mi yer değiştiriyordu. Hani hangisi 11 oyunda çok da fark etmiyordu. O iyi oyunlardan bahsediyorum. Sosa geçen senenin gene en verimli adamı, oyuncusu gene bu takımın içinde. Ghezzal oynuyor, Rozier oynuyor. Larin geçen senenin gene oynayan ismi şampiyonluk kadrosunda. Yani bu takım bu sene ne oldu da oyun olarak da bu kadar düştü?
Tabii tabii.
Yani skorlardan da bağımsız olarak söylüyorum. Hani hep beklenti, hep beklenti ama Beşiktaş bu beklentiyi sağlayamadı. Hani ben de çok yanıldım, onu söylemeliyim. Hani Beşiktaş öyle bir kadro kurdu ki ben en azından Avrupa'da hani o seviyelerde belki o puanları alanabilirim ama Türkiye'de ligde ben Beşiktaş'ın uzak ara götüreceğini hesap ediyordum mesela sezon başında.
Sezon başı kadrolara baktığımızda değil mi? Trabzonspor kadrosu evet diyorduk ama Beşiktaş'ın ilk 11'i hani hakikaten çok iddialı bir 11'di ya.
Ya beni en çok yanıltan, evet tabii.
Ama bir sezon önce de tam tersiydi. Şampiyonlukla adaylardan biri olarak bile gösterilmiyordu. Beşiktaş çok kötü sezon geçirir denildi.
Evet.
Şampiyon oldu. Bir de o var.
Hoca faktörü.
Futbol içinde bunlar var.
Ya hoca faktörü tamam, evet ama hoca gene aynıydı. Ya Sergen mesela, Sergen Hoca ile beraber başlandı.
Evet bu sene
Bu kadro başlandı. Zaten bu kadronun da oluşumunu hocasıyla beraber herhalde yönetimde hocayla yapmışlardır.
Evet.
Ama bu kadar düşük ben şeyi çözemiyorum. Beşiktaş'ı hakikaten çözemiyorum. Yani Pjanic mesela, Josef, Pjanic, Alex Teixeira mesela. Hani ilk hedef buydu değil mi? 6, 8, evet. 10. Yani Teixeira'nın da geçmişine bakıyorsun. Yani Shakhtar inanılmaz.
inanılmaz futbolcu.
Önde diyorsun ki Batshuayi, salında Ghezzal, solunda Larin, arkadan şey gelir, Rozi gelir.
İnanılmaz.
Arkada geçen senenin gene stoperlerinden işte Vida.
çok iyiydi mesela, enfesti. Çok beğeniyordum. Bu sene onda da bir düşüş var. Yani çok beklenti olan bir takım beni çok yanılttı bu sene.
Alp abi senden de alacağım. Necip Uysal'ın açıklamasını bir seslendireyim.
Tabii, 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 tabii.
Müsaade edersen teşekkür ederim. Maça iyi başladık. Abi. Son 20 dakika baskı yedik ama bu baskıda gol yememeyi başardık. Güzel bir 3 puan aldık. İyi çalışıyoruz. İyi analiz ediyoruz rakiplerimizi. Bundan sonra da kazanarak devam etmek istiyoruz. Soru, bugün sahada en çok isabetli pas yapan isim Necip Uysal. Ne dersin? Normal stoperde genelde öyle oluyor demiş Necip Uysal.
Oyunu anlatıyor bence bu. Değil mi?
Öyle mi diyorsun?
Hocama bırakıyor.
Estağfurullah. Yani önce sesim için özür diliyorum.
O yüzden en son sana döndüm. <laughs> Alp abi yanlış anlama tamam. Ondan söyleyelim de. Geçmiş olsun bu arada.
Sağ olun. Şimdi Karagümrük, Biglia gibi çok önemli bir oyuncusu. Zukanovic eksik, Pesic eksik. Maç başladı. Ben dedim Beşiktaş biraz rahat kazanacak. Baskıyla başladı. Rıdvan çıkıyor ortalar. Ama Beşiktaş üretemedi. Hocanın yaptığı değişikliklere bakınca ön bölgedeki 5 oyuncu oyundan çıktı. 5 oyuncu.
Evet.
Bu Beşiktaş'ın bence üretemediğinin bir göstergesi. Son 20 dakika Necip'in dediği gibi baskı, evet. Çünkü skoru koruma yoluna gitti. Bu nedenle de bence Beşiktaş kısa günün kârı 3 puan, iyi bir 3 puan aldı.
Peki Jimmy Durmaz'la devam edelim. Jimmy ne demiş? Fatih Karagümrüklü oyuncu. İyi mücadele ettik. Son 20 dakikada rakip kalede baskı kurduk. Ceza sahasına top gönderdik ancak bulduğumuz pozisyonları atamadık. Son 20 dakikaya baktığımızda bir puanı hak ettiğimizi düşünüyorum. Peşiç'in bir pozisyonu vardı, atamadı. Bugün onun günü değildi. Bir pozisyonda net olabilirdi, vuramadı, ıskaladı.
Iskaladı. Evet.
Ya bu son 20 dakika hani bu suni baskı Serkan.
Ondan bahsediyor. Suni değil mi?
Suni baskı tabii ki. Yani şimdi doğal olarak zaten geriden geliyorsunuz. Bir reaksiyon göstereceksiniz.
Risk.
Buna göre de tabii ki rakibiniz de son 20 dakikayı da daha emniyetli bir şekilde oynamak isteyecektir. Yani Beşiktaş'ta o dakikadan sonra yani daha kalemi açayım, işte 10 kişiyle hücum edeyim demeyecektir. Yani o yüzden de hani burada bir kendimizi kandırmamalıyız. Yani oyuncular da bu son 20 dakikaya işte biz hak ettik. 80 dakika neredeydin derim ben o zaman yani. Çünkü 80 dakikada da son derece üretemeyen bir Karagümrük vardı ama onlar da kendine göre haklı oldukları yerler var tabii ki. O Biglia takımın beyni. O Biglia olmadıktan sonra gerçekten çok büyük eksiklik.
Evet, evet.
Yani o
Fark
Ama yani
takımı...
ediyor.
bu nasıl maç, bu nasıl maç ya dediğimiz bir maçtı. Onu söyleyelim.
Evet.
Ya bu nasıl maç? Hani izlerken diyoruz ya, doğruya doğru.
Yani bir de Pesic tabii. Tabii ki Pesic'in de hani sakatlığından dolayı oynamayışı oraya etkileyecek. Buna Bertolacci mesela herhalde Kayseri'ye gitti. Orada da bir değişim var. Yani o hani alışkın olduğu oyundan da değişim var. Oyunculardan da yoksun bir Karagümrük var. Doğal olarak hocası da değişmiş. Başka bir hoca. En önemli yerlerindeki o adamlarından, oyuncularından eksik. Oyuna da yansıyacaktır bu.
Yani zaten hani Beşiktaş'ın <clears throat> bu eksiklerle Daha rahat kazanmalıydı.
Peki. Değil mi hocam? Tabii.
Beşiktaş'ın tempoyu ayarlayan takım olması çok normal. Bir Jimmy Durmaz üzerinden, Emre Mor üzerinden, Karamah üzerinden oynanan oyunda ön bölgeye gitmekte çok zorlandı Karagümrük.
Peki iyi analiz ettiğini göstermiyor mu Önder Karaveli'nin rakibini Fatih Karagümrük'ü?
Şimdi Necip,
Çünkü dörtlü oynuyorsun, bek performansına bağlı Rozier ve Rıdvan'ı kullanmaya çalıştı. Belki final paslarında doğru tercihler olsaydı özellikle Rıdvan'da Beşiktaş erken koparabilirdi.
evet.
İkiyi bulamadı aslında orada.
Şimdi senin açıklamanı kanıtlayan bir açıklama sevgili kaptan Necip'ten geldi zaten. İyi analiz ediyoruz, iyi çalışıyoruz dedi. <clears throat> Analiz konusunda okeyim ama iyi çalışmıyorlar fiziki olarak derim. Çünkü son yarım saatteki, son 40 dakikadaki Beşiktaş temposu fizik olarak iyi değildi. Ama bardağın dolu tarafına baktığımızda bu kadar kötü bir sezon bir maç fazlasıyla şöyle puan durumuna bakıyor taraftar.
Tamam.
Aa, 3. sıradayız diyor böyle bir sezonda 35 puan. Sonra böyle yapıyor. Biz diyor iyi oynuyorduk diyor. Mesela Rize deplasmanı 2 gol yedik diyor. Bugün kötü oynadık, gol yemedik diyor. Bak gol yememek de güzel.
İşte o yüzden
Diğer taraftan ne deriz? Batshuayi çok gol kaçırıyor olsun öyle ya da böyle penaltıdan ki Batshuayi'nin duran topta sıkıntısı yok. Hareketli topları kaçırıyor Batshuayi pozisyona girerken. Orayı da geliştirse ben sezon maçı yapmış olduğum bir söyleşide başka bir yerde dijitalde Batshuayi geldiğinde 20 gol atar dedim. 9 oldu. Bu kadar kaçırmasa şu an 15-16 idi, gol kralıydı zaten. Ama bak evet bardağın dolu
şu anda normal gidiyor senin dediğine göre o zaman. Kaçı penaltıydı? 9'un?
4'ü olabilir.
4'ü galiba penaltıydı.
3 ya da 4.
4.
Penaltı atmak da bu arada kolay değil. Onu şey yapmayalım.
Tabii ki gayet tabii.
Ne kritik penaltıları dünyanın en iyi futbolcuları kaçırdı.
Ama
Roberto Baggio yarı finalde kaçırdı. Düşün yani.
Hatırlamaz mıyım ya?
Penaltı atmak öyle kolay değildi.
Nasıl bir travma yaşadı sonra biliyorsun.
Gol goldür. Sezon sonu böyle yazacak. Batshuayi 20 gol demeyecekler. 8 tane penaltıdan attı.
Doğru.
tabii toplama bakacak.
20 gol attı diyecekler. Hani tutan görevini yaptı, atan görevini yaptı. Gol yemedin ve bu kritik süreçte kötü oynarken 3 puan aldın. Burası da bardağın dolu tarafı ama bardağın diğer tarafında da eleştirirsek temposu, yani oyuncuların bireysel performansı, sonradan oyuna giren oyuncuların hiçbir katkı vermemesi, bunlar da boş tarafı.
3 mü arkadaşlar? 3 mü 4 mü? 3 diyor Tahir şimdi. Bu arada senin dediğine ek olarak, şimdi senin tespitin aslında bugün Beşiktaş'tan yapılan açıklama senin tespitinde destekliyor. Takımın atletik performans antrenörlüğü görevine 2015-2019 yılları arasında görev yapmış olan Miguel Peiro Montanana getirildi. Yani bu Miguel, Guel olunca gel diye okunuyor.
Ne güzel söyledin. Neyi? Bir daha söyler misiniz?
Stefano ile ayrılmış mı yollar?
Onları biliyoruz. Miguel Peiro Montanana.
Montana.
Montanana.
Stefano vardı mesela. Ayrılmış mı o? Yeni mi?
Stefano vardı İtalyan.
O yok artık o ya.
Evet.
O yok.
O bayağıdır yok.
O yok. Hocanın
Yalnız
Şu
ekibindeydi o.
her şeye rağmen eğer biz maçın sonunda kendi adıma söylüyorum, Beşiktaş'ın galibiyetinde özellikle Ersin performansını öne çıkarıyorsak sorun belli.
Alp abiden sonra seslendireyim.
Ciddi sorunlar var tabii ki.
Tabii.
Sorun belli. Bir de pozisyonlar var, penaltı pozisyonları var kafama takılan.
Ben de şunu ekleyeyim hocam senden sonra.
Bir de hocanın atılması.
Volkan Hoca'nın.
Volkan Hoca'nın atılması bir siftah yaptı.
Evet.
Evet. Şimdi ben mesela Önder Hoca'nın performansını çok merak ediyordum.
Atılan hoca sayısı artıyor.
Bir de oyuncuların Önder Hoca'ya hani bu anlamda reaksiyon verecekler miydi? Sergen Hoca'dan sonra hani doğru reaksiyonu görebilecek miydik?
Evet. Evet.
Ben yeterince gördüğümüzü düşünüyorum.
Evet.
Yani oyuncuların hocaya karşı yakınlıkları, hocaya karşı temasları, yani benim bu hoşuma gidiyor. Çünkü Sergen Hoca figüründen sonra yani Önder Hoca gelişi, altyapı hocası kabullenirler mi? Yani Ghezzal'ler, Batshuayi'ler, bunlar Pjanic'ler, bunlar ciddi anlamda yüksek seviyedeki oyunculardan bahsediyoruz. Ben mesela o ilişkinin de sağlam gittiğini düşünüyorum. O yüzden kabullenildiğini düşünüyorum Önder
Seviyorlar hocam.
O önemli ama futbol.
Hoca'nın. O çok önemli.
Tabii tabii.
Evet.
Futbolcuların ilk önce kabullenmesi lazım. Onu da ikna etmişler gibi duruyor. Yani o hoca performansının da oyuncuları ikna etmiş gibi duruyor.
Peki seslendirelim. Açıklamaları Rozier'de vardı. Bölmek istemedim. Sıra sıra gidelim. Gökhan Kağıtçıoğlu, Fatih Karagümrük Yardımcı Antrenörü. Çok pozisyon vermiyoruz. İlk yarı istediğimiz gibi geçmedi. Penaltıdan bir gol yedik. İkinci yarı oyuna daha çok hakim olduk. Biraz risk aldık. Önde bastık ama maalesef maçı kaybettik. Valentin Rozier, gerçekçi olmak gerekirse çok iyi bir maç çıkardığımızı söyleyemem. Maçı 4-0, 5-0 bitirmeliydik. O noktaya getirebilirdik. Sonlarda gol de yiyebilirdik. Bu riski biz yarattık. Değerli bir 3 puan aldık. Çok basit top kayıpları yaptık. Halbuki topu korumalıydık. Daha dengeli bir oyun götürmeliydik. O endişe ve kaygı bizi geriye itti. Soru, Batshuayi, Rozier ve Joseph maçın adamı adayları. Kimi seçer maçın adamı olarak Rozier? Kimse.
Bir dakika şimdi sorunun içinde bence bir kişi eksik. Ersin de katılmalıydı.
Ersin.
Bana sorarsan Ersin en yakın derim mesela.
Batshuayi en yakın mı diyeceksin?
Yani Batshuayi artı Ersin demeliyim tabii ki.
Ayhan Akman.
Yani ben Batshuayi'yi de dediğim gibi az önce ben hep şeyle karşılaştırıyorum. Abubakar performansıyla karşılaştırıyorum. Bana yetmiyor yani.
Beşiktaşlar da böyle yapıyor. Belki de bir bakış açısında hani yanlış olamaz mı? Belki o daha çok sıkıntıya sokuyor taraftarları da. Hani beklenti o düzeyde olduğu için. Aynı oyun değil, hani farklı oyuncu,
Farklı oyun, çok çok apayrı oyuncu ama işte diğer oyuncunun ne kadar iyi bir oyuncu, daha üst seviyede olduğunu da gösteriyor bu performans, biliyor musun? Yani abi çok farklı iki oyuncu.
bitiricilik olarak diyorsun.
Yani bu oyuncu evet Batshuayi tamam işte oyun içinde hani başka şeyler alabiliyorsunuz ama Abubakar oyunu çok farklıydı. Abubakar bütün oyuncuları da bir o kadar arttırıyordu performanslarını. O yüzden çok önemliydi.
Hocam
Sadece gol olarak değerlendirmiyorum.
Anladım.
geçmişten bahsediyorsak o zaman 3 tane isim söyleyeyim sana. Mario Gomez, Abubakar, Batshuayi. Kimi oynatırsın takımında?
Ben her türlü Abubakar derim.
Ne güzel sorular. Moderatör soruları bunlar. Nihat Kahveci sen.
Bazen geliyor arada. <laughs>
Ya ben her türlü Abubakar derim.
Abubakar.
Abubakar dedin.
Çünkü bence neden dediğini tahmin etmek istiyorum.
Sen de mi Abubakar diyorsun?
Alp abiye de soralım.
Sadece gol atmak önemli değil.
Abubakar. Abubakar.
O mevkide oynayan oyuncu da sadece gol atmak önemli değil. Rakip defansı yıpratmak, yormak, arkadaşlarına istasyon olmak, duvar paslarının içinde bulunmak. Değil mi hocam? O yüzden Aboubakar diyorsun.
Abubakar'da niye diyorum biliyor musun? Bana bir tane eksik yönünü söyle.
İşte o son eksik yönü kontrat istedi, istediğini alamadı,
Çok düşünürsünüz yani gerçekten.
Bir maç oynamadı diye sözleşmeye devam etmedi.
gitti. Evet.
O çok tartışılmıştı mesela.
Ben de mesela o günlerde gene yorumcuyduk. Yani Abubakar'ın niye oynamadığını aşağı yukarı tahmin ediyorduk. Yani sadece sakatlık değildi. Yani zaten günün sonunda oynamamasının nedeni de anlaşıldı. Ama o gün itibariyle tabii ki keskin bir yorum yapmıyorduk. Abubakar oynamadı hatırlıyorsanız 7-8-9 maç sonunda Beşiktaş bence bir maç daha fazla olsaydı şampiyonluğu vermişti.
Ama Aboubakar'sız da
Evet, çok önemli.
Son
kazandı mı? Kazandı.
Çok iyi bir Ghezzal.
Onu da unutmayalım.
Çok iyi bir Ghezzal'lı.
abi şöyle söylüyorum Serkan, sadece bir tane daha maç olsaydı Beşiktaş şampiyon olamazdı. O kadar net.
Hocam ben de diyorum belki bir yarım saat daha olsa bile.
Son fişeğini Göztepe değil mi? Bak aynen.
Bir yarım saat daha olsa bile.
Göztepe'de son fişeğini atmıştı Beşiktaş.
Evet, evet.
Evet.
Abubakar şeyi hep aranmıştı. O gün itibariyle de biliyorsunuz bir penaltı golüyle ondan sonra Beşiktaş 2-1 öne geçmişti ve şampiyon olmuştu. Haklı bir şampiyonluk, hiçbir şey demiyorum.
Ghezzal.
Peki.
Ama Abubakar'a orada gerçekten Abubakar'ın da yaptığı profesyonelliğe aykırıydı.
Tamam. Abubakar'ı öne çıkarıyorsun zaten.
Tabii.
Nihat Kahveci de katılıyor. Alp abi şimdi seni de çok dengeli yormaya çalışıyorum.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Çünkü beraberdik, maçı da izledik.
Yok.
Analizleri de yaptın. Şimdi şöyle bir detay var. Maçı izliyoruz. Mesela Oğuzhan ne yaptı diyorsun izleyince. Öyle dönelim bu sefer. Oğuzhan ne yaptı diyorsun.
Tabii, tabii.
Mesela merkezden niye oynayamıyor Beşiktaş diyorsun.
Önder Hoca'yı da kandırdı.
Sonra Oğuzhan çıkıyor. Mesela takım daha da düşük bir görüntü sergileyince nasıl yani demeye başlıyor taraftar. Hani maçı izlediğinde. Öyle bir bağlayalım. Yorumunuzu merak ettim sizin.
Yok, şu var. Eğer Alex Teixeira, Pjanic istenilen performansda olsaydı Oğuzhan'ın oynama ihtimali yoktu. Oğuzhan klasiğini yaptı. Önder Hoca'yı da kandırdı. Şenol Hoca'yı da kandırdı. Abdullah Avcı'yı da kandırdı. Neden? Çok yetenekli çünkü. Kanıyorsunuz, inanıyorsunuz. Ama bir maç oynuyor, ikinci maç, üçüncü maç düşüyor ve yok. 7-8 ay yok. Sonra yeni bir hoca geliyor. Bir değişiklik yapmak istiyor. Oğuzhan'ı kullanıyor. En yetenekli, en kaliteli oyuncu. Bir çıkıyor oynuyor. Heh diyorsun. Benim dokunuşum bu. Kazandım bunu. Ama 3 maç sonra yok. Şenol Hoca oynamadığı zaman Beşiktaş'ta milli takım aldı diye eleştirildi. Abdullah Avcı geldi. O otururken forma verdi. Sonra aldı. Şimdi Önder Hoca da alacak. Onun için kızarak söylüyorum çünkü yeteneklerini bize sergilemiyor. Yine kandırdı. Önder Hoca'yı da kandırdı.
Peki.
Mesela Can Bozdoğan nerede?
Sonradan girdi.
Hayır.
<laughs> <laughs> Cevabı biliyorum Ayhan abi, takılıyorum ya.
Ben maçı seyrettim beraber.
<laughs> Takılıyorum.
Şimdi mesela o da bir çıktı. Şimdi ortada yok mesela 3 haftadır.
Tamam, Serdar niye yok diyor. Mesela şunu söyle, Serdar niye oynamıyor? Sorarsın yani soruyu.
Ben şimdi bazen
Ben soru sorarken şunu da söylüyorum.
Anlamadım.
Oğuzhan'a da getirecektim lafı.
Tabii.
Şimdi Oğuzhan bir hoca için hakikaten hem çalışılması istersin hem de hiç görmek bile istemezsin bazen sahada. Çünkü hocamın dediği gibi bu tip oyuncular hakikaten çok zordur. Oynatsan bir dert, oynatmasan bir dert.
Oynatırsın seni oynatan hocanın diye hakaret yersin.
Tabii.
Oynatmazsın seni oynatmam hocanın diye yersin.
Tabii. Böyle dert bir oyuncu, oyunculuğu çok iyi ama 3-4 yıl öncesinde kaldı. Yani ve bu kadar bir senede geçti diye düşünüyorum.
Maalesef.
Yani benim en son onu seyrettiğim üst üste 90 dakika oynadığı dönemi Bilic dönemi mi hatırlıyorum?
Atiba Oğuzhan ikilisi.
Yani evet, evet. Yani ondan sonra hiçbir şekilde üst üste 2 tane, 3 tane 90 dakikasını gördünüz mü? Ben görmedim.
Sosa da var.
Ben sezon sonu mukavele yenilenmesine
Ben görmedim. Yani
Yok, görmedim.
karşıyım açıkçası.
tabii onlar yönetimin işi ama hakikaten bir şekilde hayal kırıklığı hala devam ediyor Oğuzhan'la ilgili.
Bırakalım bir genç. Tabii bir genç. Ay bir genç oynasın artık yani.
Yani ben kendim
Yine beklentinin altında kalmayla alakalı az evvel senin de dediğin gibi.
evet yani sürekli o beklentiyi karşılayamıyor.
Nihat Kahveci.
şimdi o 2 sene şampiyon olduğu dönemde hakikaten böyle orkestra şefi diye bahsedilen bir Oğuzhan.
Atiba ile beraber
Çok güzel söyledi hocalarım. Şimdi mesela Oğuzhan'ı idmanda izlesen bir ara pası atar böyle yaparsın. Ya hafta sonu maçı alayım oynatayım ya da eksik varsa 11'de oynatayım dersin. Çünkü kaliteli oyuncu. Biz hep Oğuzhan'ı konuşuyorsak o kalitesini yansıtamadığı, istikrarlı bir şekilde de yansıtmadığı için konuşuyoruz. Ama Oğuzhan'da da ne kredi varmış? Güvende o kredinin yarısı da yok. Güven muhteşem bir Rize maçı oynuyor. Sonra yine 11 devam ediyor, değil mi?
Bir maç düşüyor.
Evet. Bir kötü oynadı mı Güven hemen yok oluyor.
takibe düşüyor.
Biraz belki güvende olsaydı o kadar şans ve kredi. Oğuzhan bilmiyorum hangi bankadan alıyor o kredileri. Güven bir konuşması lazım Oğuzhan'la.
Takibe düşüyor hemen.
Yani Güven hemen kesik yiyor. Bugünkü Larin'i izleyince insan diyor yani o Rize Spor maçındaki Güven, Emirhan beraber. Hani Güven çok çabuk kadrodan hemen dışarı atılabiliyor hani. O tas kredisi yok ama Oğuzhan da enteresan. Şenol Hoca olsun, Sergen Hoca olsun, Önder Hoca geliyor. Ya kim gelirse gelsin oynatıp kazanmaya çalışıyor ama Oğuzhan ne kadar karşılık veriyor? Bugünkü performansı da çok beklenti altında kaldı derim yani.
Peki Önder Karaveli'nin açıklamaları vardı. Verelim mi arkadaşlar? Özete çok az kaldı çünkü. Uzun zaman sonra deplasmanda galip geldik. Kazanmak güzel ama oyun belirli bölümlerde hiç bölümlerde hiç istediğimiz gibi değildi. 60 ve 90 arası hepimizin gözden geçirmesi gereken durumlar var. Topları kaybetmememiz gerekiyor. Tıpkı sizin söylediğiniz gibi Önder Karaveli de aynı ifadeleri kullanmış.
Ya şimdi mesela